Merhaba Bursaspor Detay takipçileri. Bugün FIFA on beş Bursaspor kariyerimize başlıyoruz arkadaşlar. Ee, sayfada sordum isteyen var mı diye, bayağı bir kişi istedi. Ben de çekiyorum. Ee, şimdiden söyleyeyim, bu bölüm kısa olacak arkadaşlar. Ee, çünkü sizden transfer önerileri istiyorum. Sayfada paylaştım ama gece paylaştığım için çok e, kişi cevaplayamadı. Sadece cevap, cevapladıklarını e, teklif göndereceğiz birlikte. Öncelikle e, takımdan ayrılan e, Fernando mesela, satacağım onu. Kaça satalım sizce? Bence altı olmaz ya, daha fazla. dokuz böyle yapalım. Versin alsınlar abi. Şener'i de satacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü sattı gitti, biz de onu satarız, sorun olmaz yani. Ee, <clears throat> Frey, Tayvo. Şimdi Fred satacağım. Ondan sonra şu Ersu'ya kiralık vermek istiyorum. Gelişsin. Piri'yi satalım. Bir bok olmaz. Kocuk, onu da satalım. Çetin, onu da satalım. Bu hadi şey olsun. Emre Taşdemir lazım olur. Batuhan Altıntaş e, sezonluk satalım. Yani sezonluk satalım. O Şamil Reis. Satacağız maalesef Şamil Reis'i. Behiç dursun. Tamam. Satabilirim Ozan Tufan'ı. Taybo dursun. Yılmaz'ı da satabilirim. Ee, Traore duracak. Enes duracak. Bakan bu. Bakan da dursun ya, çok iyi. Holmen kiralık zaten. Frey'i tamam. Ee, şimdi arkadaşlar ee, birkaç arkadaşın e, dedikleri adamları alacağım. Salah vardı gördüğüm kadarıyla. Salah sana alamam. Sadece e, fiyatına bakalım. Kiralayabileceğim. Yani kiralayabilirim. Ee, başka benim bildiğim e, Zivkovic diye bir tane genç forvet vardı. Onu alacağım. Ee, Zivkovic on yedi yaşında. Bu çok iyi. Bunu da kiralayacağız. Sonra bir tane arkadaş oyuncu isim söylemişti ya. Dur. Adını unuttum, bir tane forveteydi galiba. Ah be, unuttuk bak, görüyor musun? Bazı arkadaşlar gitmiş, Ronaldo demişler, Allah aşkına ya. Ee, kim vardı başka? Januzaj var genç oyuncu olarak. Adnan Januzaj. Başka ee, Başka başka başka. Meyer var ortaya. Sonuçta öbür sene Josue'ya gidecek. Ama bilmiyorum. Gitmeye de bilir, bilmiyorum. Ee, Meyer vardı başka. Ha, Scuffet vardı önerilerde, onu gördüm. Ben bunu alıyordum Scuffet'i. Çok iyi bir oyuncu bu da. Kaleci daha doğrusu. Ee, Donk gördüm. Ee, Ryan Donk. Defansa. Sonra benim ee, önceden oynadığımlardan bir tane ee, Kaan Ayhan var. Bunu da alın arkadaşlar. Çok iyi bir defans. Çok iyi gelişiyor yani. <clears throat> Şimdilik bu kadar yeter. Almanya'mıza on bir milyon. Bok. sekiz buçuk. Kiralama yöntemine gideceğiz. <clears throat> Full sezon. Tamam. Çok istiyor bunlar be. Vallahi kiralayacağız yani, başka şansımız yok. on dokuz yaşındaki adam ben on bir milyon vermem yani, kusura bakma. Salah satmıyorlar. Yeni gelmiş çünkü. <clears throat> Belki şey yaparlar lan. Kiralayamıyoruz da. Paramız yetmiyor. O kadar fakiriz. otuz dört milyon dedi adam ya. <clears throat> Beyler adam alamayacağız ya. Salah'ı kiralayalım. Ama Volkan Şen var burada ya. Şu Zivkovic'i kiralayabilirsek çok iyi olacak. Meyer kiralayalım. Donk'a da para yetmiyor ki. Sen Donk bir dur bakayım. Ayhan'a da yetmiyor. Abi oyunu satmamız lazım bizim. Acil. Fernando'ya kabul etmediler. Ederler mi oğlum? dokuz buçuk dedik. Kore bilmem neden bir şey gelmiş. Ha. İngiltere göndersin ya. İngiltere'den adam bakalım. Tamam. <clears throat> Ha, Scott'ı kabul etmiş. İyi kal Allah. Kaleyi sağlam artık.
Aa, kabul etti. Kabul etmedim meğer. Aa, tamam, Zivkovic kabul etti. Çok iyi. Aa, Januzaj kabul etmiş lan. Ben Zivkovic zannettim. Aa, Zivkovic de kabul etti. İyi. Şimdi kadromuz çok iyi oldu arkadaşlar. Aa, Ayhan'a da etti. Tamam. Kiralaya kiralaya bela olduk ya. Bu ne? Bayağı bir kabul şey yaptık. Kiraladık. Tamamdır. Şimdi kadromuza bakalım. Bayağı bir oyuncu aldık. Zivkovic ileri koyalım. Ünal'ın mı? Fernando'nun yerine koyalım. Fernando çok hantal böyle. Koşamıyor. Scuffet. Çok gelişiyor Scuffet. Harun var ama Harun'u yediye alacağım. Yalçın Ayhan. Ee, seni şöyle yapalım. Bakan bu. Tamamdır. <clears throat> Bir de Fernando'yu şeye koyacağım transfer listesine. Arkadaşlar bu bölüm kısa olacak. Sizden transfer önerileri bekliyorum. Dediğim gibi videonun altına falan yazarsanız sevinirim. Fernando'yu satmak istiyorum ya. <clears throat> Batuhan Altıntaş. Hadi bakalım. Güle güle. Sezonluk kiraladık. Gelişsin orada. Watford. Ee, arkadaşlar ben burada bölümü bitireyim dediğim gibi kısa bir bölüm oldu ama sizden transfer önerileri bekliyorum. Ee, yavaş yavaş kadro şekillenmeye başladı dediğim gibi, yani bayağı bir transfer yaptık. E, kiraladık daha doğrusu. Ee, siz de transfer önerilerinizi e, yorum olarak ya da Facebook sayfamıza yazarsanız sevinirim. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.